Tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Nasılsınız? İyisiniz, iyisinizdir inşallah. Özellikle videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden, destekten dolayı başta teşekkür ediyorum. Onunla başlayayım. Şimdi özellikle şu kamp yerine ben biraz baktım. Yine transfer ve günümüzün gündemine geleceğiz. Bugün hazır pazar. Biraz o kamp yerine falan baktım. Palandöken iki bin metrede özellikle serin olmasıyla ve FIFA standartlarına uymasıyla bilinen Erzurum Belediyesi'nin bir kampı ve burada da iki tane saha Fatih Hoca'ya tahsis edilmiş. Fatih Hoca'nın da bu noktada tribünsüz olmasını istediğini belirtelim. Böyle bir istekte bulunduğunu yazdı bir Erzurum gazetesi. Ben onların yalancısıyım. Ayrıca o gazete Fatih Hoca'nın da oralarda Erzurum'da bir çiftliğinin olduğunu, güzel yer seçmiş. Ondan da dem vurmuş. İnşallah serin serin futbolcularımız on beş Temmuz itibariyle bu hazırlığa gidecekler. Bu arada o tesisler konusunda, yani Erzurum'dur acaba tesisleri uygun mudur diye düşünenler için ben biraz araştırdım. Hakikaten tesisler çok iyi. Yani Trabzonspor taraftarının gönlü rahat olabilir. Seçilen yer gayet güzel, serin de olacak. Özellikle geçmişte biliyorsunuz bir geçen sene özellikle yaşadığımız sıcak konusunda sıkıntı bu yıl aşılacak gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. Gündemde transfer var tabii. on numaralar konuşuluyor falan. Bu on numaralardan bir tanesini gördüm. İsmini vermek istemiyorum. Bir iki gündür gündeme düştü. Southampton'da kiralık olarak bir altı ay falan oynamış. Fakat adam doğru düzgün top oynamamış. Neden Trabzonspor çok istiyormuş, Fatih Tekke peşine düştüğü gibi haberler yapıyorlar. Bilindik klasik bomba haberleri. Uçaklar iniyor kalkıyor, imzalar vesaire. Dediğim gibi ben takip etmiyorum. Çok bakamıyorum onlara. Onlar çünkü Trabzonspor'un gündemi değil. Her gün bombanın olması lazım. Pazar gününde de olması lazım. Anlaşılan o. Trabzonspor bu noktada transferi çok gizli tutuyor. Onu söyleyelim. E tabi bildiğimiz isimler var. Onuachu meselesi var. Onuachu olmadı oldu meselesinde şu an itibariyle herhangi bir şey yok. Dal kıpırdamıyor diyebiliriz. Belki de bu bitmiş olması anlamına da gelebilir, belli olmaz. Rennes'in özellikle Onuachu'ya talip olduğu mesele vardı. Romulo meselesi var. Romulo tabii ki istenir. Göztepe'nin hakikaten şişirdiği, aynı zamanda kaliteli de bir isim. Yani özellikle baskıda Romulo çok iyi. Çok iyi bir futbolcu. Göztepe onu satmak niyetinde. Trabzonspor alsa bu sefer işin içerisine takaslar falan girecek. Göztepe'de takasta öyle çok boş adamlar istemiyor. En basiti Draguş'tan açtılar. Daha önce geçen seneden bildiğim kadarıyla Arif'i istemişlerdi. Yani sol bek eksikliğinde Arif. Trabzonspor'da evet bu sene biraz daha ana kadroya girdi. Etkili de olacaktır ama gençleri istediğini, Taha'yı istediğini geçmişten ve aldığını biliyoruz. Göztepe bu noktada Trabzonspor'dan neler kopartır belli olmaz. Romulo'nun Trabzonspor'a gelme işi biraz Özellikle talep edilenlerden kaynaklı olarak zor. İyi pazarlık yapan Southampton'dan Onuachu'yu, iyi pazarlık yapan Göztepe'den Romulo'yu almak biraz zor olacak. Bakalım Trabzonspor bu sene transferde neler yapacak? Malhiro, Batagov gibi isimleri yakalayıp, Scott'ların yakaladığı isimleri Trabzonspor'a katmış ve bu noktada Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın özellikle Batagov'u istediğini, Osimhen'i durduran adam Batagov'u istediğini biliyoruz. Bir yandan da Uğurcan Çakır meselesi var. Uğurcan Çakır gider gitmez onun fiyatını da arttırıyor. Monaco galiba böyle teklifleri de yükseltiyor. Fakat şu var, eğer Uğurcan Çakır giderse Trabzonspor'un kalesini kim koruyacak? Kayseri'den Bilal, özellikle bu yeni gelen kardeşimizle, yeni gelecek kardeşimizle beraber gelecek. Trabzonspor böyle bir teklifte bulundu gibi haberler yapılsa da o kaleci sorununu da Trabzonspor'un umarım iyi bir şekilde çözmesini bekliyoruz. Yani kaleci meselesi çok önemli. O yüzden Trabzonspor Uğurcan Çakır'ı bence satmaması lazım. Daha doğrusu Uğurcan Çakır gitmese iyi eder diye düşünüyorum. Onun dışında tabii Trabzonspor'un sol bek eksiği var. Trabzonspor'un sağ bek eksiği var Malhiro gittiğinden kaynaklı olarak. Stoperde eksiğimiz var. Bunlarla ilgili çalışmalar var. Çok fazla sayıda gündem olmuş. sekiz numara, on numara, işte bir Sosa, bir Hamşik tadı verecek isimlerin Trabzonspor'da olması, aynı zamanda hızlı da olması, hem hızlı olacak hem Sosa Hamşik olacak. Nasıl olacak? Bu sefer hızlı oynamamız lazım önümüzdeki yıl demişti. E bu hızlı oyun içinde ne gerekiyor? Hızlı futbolcular gerekiyor. Hem orta sahada hem de hücum hattında Trabzonspor'un hızlı futbolcuları transfer etmesini doğal olarak bekliyoruz. Dediğim gibi şu an itibariyle o özellikle paylaşılan bombalardan hiçbir tanesinin böyle benim gözüme kestirebileceğim bir isim olduğunu söyleyemem. Zaten bir hafta konuşulup bir hafta sonra da bu işlerden vazgeçiliyor, onu söyleyeyim. Fatih Tekke ile on beş Temmuz itibariyle başlayacak yeni bir heyecan. İnşallah bu seneki gibi moralsiz, canımızın sıkıldığı bir sene yaşamayız. Çok fazla kriz yaşadık Trabzonspor içerisinde. Efendim futbol aklından falan bahsediliyor. Neden her gelen teknik direktör kendi futbolcusunu seçiyor gibi. Trabzonspor'da futbol aklı çok olacak bir şey değil. Yani bana bile yani işte şöyle böyle şu futbolcuya falan baksınlar gibi birçok mesaj falan geliyor. Benim iletmemi falan istiyorlar. Yani kusura bakmayın, bu kadar aklın olduğu bir yerde herkesin aklı var ve bu akıllar herkesten üstün gibi bakıldığı bir yerde futbol aklı zordur. Yani en son Ali Koç'un özellikle futbol aklı olacak kulübümüzde böyle şeyler konuşuluyor demişti. Yani beş altı tane isim seçip böyle bir odaya koyup masanın etrafında konuşup fakat sonra en son yine Ali Koç'un vereceği kararlara falan döner bu iş. İngiltere'deki gibi futbol aklı falan olmaz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hocalardaki değişim. Mesela öyle hoca olması lazım ki birbirine benzer yapıda olması lazım. İşte organizasyon oyunu hocasından organizasyon oyunu hocasına. Kulübün bir kendi bünyesinde bir yapısı olması lazım ki ne oynayacağını bilmesi lazım ki siz de hocaları ona göre tercih edin. Aralarda uçurum var. Belisa, Abdullah Hoca, Şenol Hoca, Fatih Tekke.
Uçurum var. Bjelica özellikle Anadolu takımı oyunu oynatan bir isim. Şenol Hoca daha eski oyunu, oyun düzenini oynatan, biraz daha kaos futbolu oynatan, ileride baskı yapan fakat organizasyon anlamında savunma yapmayan, yani biraz daha futbolculara bağlı olarak savunma yapan, bireysel özelliklere bağlı bir futbol oynatıyordu. Abdullah Hoca tam tersine tamamen kontrollü, bütün kontrolün kendine ait olduğu. Aynı zamanda şimdi Fatih Hoca geldi. O da zaten bunu ifade ediyor. Tabii biraz yoğurt yiyişleri birbirinden farklı. Bu nedir? Bir devamlılık olmuyor Trabzonspor'da. Fatih Hoca, Şenol Hoca kulübün işte geçmişinde olan, eskilerden olduğu için taraftarın sevdiği isimler diye kulübe gelen isimler. Biz bu tercihleri yapıyoruz. Kim gelsin şu hoca gelsin, kim gelsin bu hoca gelsin. Taraftar camia bunu belirlediği zaman, sosyal medya bunu belirlediği zaman futbol aklı diye bir şey de olmaz. Başkanın da gidip camianın tersine kendi bir tane hocayı getirip bunun arkasında durun demesi de zor. O yüzden ben sosyal medyanın, medyanın, daha doğrusu Trabzonspor taraftarının bakış açısının ancak değişerek bu organizasyon oyunu, futbolun geldiği noktayı biraz belki anlatabilirsek o zaman dur bakalım hakikaten biraz sabırlı olalım, bir Arteta gibi iki üç sene bekleyelim der diye düşünüyorum. Yani bugünlerde ne Trabzonspor'da ne Türkiye'de farklı kulüplerde, taraftar olmayan kulüplerde oluyor bu, Başakşehir gibi, ama Trabzonspor'da olacağını zannetmiyorum. Futbol aklı işi yönetimin işi değil. Bir camianın, bir kültür işi. Onu da söyleyelim. Geçen sene altyapı ile ilgili olarak bir değişim yaşanmıştı. Güngör Hoca gelmişti. Güngör Hoca'nın bu sene ayrılması planlanıyor. Sadece bir yıl sürdü. Şenol Hoca özellikle gelecek adına Trabzonspor'un geleceği konusunda adımlar atacaklarını söylemişti. Şenol Hoca ayrılıyor. Tekrardan double pass veya aynı sistemlerin kulübümüze entegre olması söz konusu. Tabii bunun neden kaynaklandığını söyleyelim. Trabzonspor U on dokuzun başarısı, yani double pass gibi sistemlerin Trabzonspor'da gösterdiği başarı Trabzonspor'da yeniden bir değişimi ortaya koyuyor. Gelen haberler böyle. Bu bence Trabzonspor adına iyi. İnşallah bundan sonra Trabzonspor hakikaten bilim, akıl bunlar üzerinden yönetilir. Trabzonspor ancak böyle bir yere gelir. Dediğim gibi bu sadece Trabzonspor yönetiminin ben böyle yapıyorum bu bilimle demesiyle olmuyor. Camiaya bunu aktarmanız lazım. Eğer siz bunu camiaya doğru aktaramazsanız istediğiniz kadar doğru yapın, hiçbir yere buradan varamazsınız. Üzgünüm. Fakat olan bu diyelim ve videomuzu böylelikle sonlandıralım. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.